Şimdi DYS'den pratik bir şekilde evrakı bir üst makama nasıl göndeririz ona bakacağız. Meblis'ten ana sayfamıza geliyoruz. Burada bize ait olan DYS'nin kısmında bir DYS var. Bir de üstte TC tanımlı olan kısım var. Buna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman aşağı gelenlerin hepsine izin ver, izin ver şekliyle devam ediyoruz. Sonra DYS sistemi bize açılıyor. Buradaki menülerde bir yetkili personel gelen evrak var, birim giden evrak, birim gelen evrak kayıt kullanıcısı var, bir de okul müdürü var. Biz pratik bir şekilde üst makama bir yazı göndereceğiz, ona bakıyoruz. Okul müdüründen giden evrak işlemlerini açıyoruz. Burada giden evrak oluşturma, akis başlatma. Buna tıklıyoruz. Bu bizim ana kısmımız. Buradaki menülerde pratik bir şekilde kelime işlemci açıyoruz. Açılmış olan kelime işlemcide konu kısmına konuyu özetleyecek şekilde iki kelimelik bir şey yazıyoruz ya da bir kelime de olabilir. Diyelim ki ne olsun? Öğrenci bilgileri diyelim. Bunu göndermemiz gerekiyor. Sonra iki satır basıyoruz. İki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüsünde buraya ne diyelim? Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü diyelim. Bunu ortalıyoruz. Sonra yine iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüye paragraf başı yapıyoruz buradan. Biraz ilerletiyoruz. Şu noktalarla aynı hizada başlıyoruz. Burada kısaca özetliyoruz. Diyoruz ki okulumuza ait bilgiler çizelgeye işlenmiş olup yazımız ekindedir. Ayrıntı varsa onlarda ayrıntılı bir şey yazabiliyoruz. Buraya arz ederim diyoruz. Sonra bu yine sağ tarafa yaslayacak şekilde okul müdürünün adı soyadı ve ünvanı yazıyoruz. Şimdi bundan sonraki işlem, bunu elektronik imza ile imzalayacağız. Masanın üstüne kaydedeceğiz. Şurada elektronik imzalama işareti var. Buna basıyorum.
Gördüğünüz gibi elektronik imza şeyi geliyor. Bunu şifremi yazıyorsun. Sonra bunu tamam diyorsun. Tamam dedikten sonra bu şurada sertifikası geliyor. Bunu masanın üstüne kaydedelim çünkü direkt DYS'ye aktardığımız zaman bazı sistemden dolayı bir durum oluyor. Evrağı kaybetmemiş oluruz. İstediğimiz zaman tekrar DYS'ye yükleyebiliriz. Buraya açıldı. Masa üstüne öğrenci bilgileri diyorum. Şuraya dokunmuyorum dosya türüne. Yerini ayarlıyorum. Kaydet diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bunu kaydettikten sonra masa üstüne geliyor. Bunu kapatıyorum. Masa üstüne kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi yazı burada duruyor. Şimdi bunu tekrar diskten ilk kısmımıza geliyoruz. DYS'den evrak gönderme yerine diskten evrak seç diyoruz. Buradan doküman seç diyoruz. Dokümanı nereye kaydettiysek oraya getiriyoruz. Dokümanı seçiyoruz. Bu uyarıya dikkat alıyoruz. Sonra bir alt menüye geçiyoruz. Dosya seç diyor. Şimdi burada eğer konuyu biliyorsak diyelim ki öğrenci. Bu alt satıra yazıyoruz. Sorgula diyoruz. Burada öğrenciyle neyle alakalıysa alt birimini buluyoruz. Diyelim ki öğrenci işleriyle ilgili diğer işler. Buna diyorum ki tamam diyorum. Bunu buraya verdi. Sonra bir alta geçiyorum. Burada detaya geliyorum. Biraz önce yazdığım konusu kısmına öğrenci bilgileri diyorum, çizelgeye işlenmiştir diye yazıyorum. Tamam diyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ek listesine geliyor. Benim Word, Excel, PowerPoint ya da ona benzer bir şey varsa buradan geliyoruz. Diskten ekle diyoruz. Burada öğrenci bir hangi şeyse diyelim ki ben de masa üstüne bir tane bu arada şey açayım. Yeni diyeyim. Şurada öğrenci bilgilerimiz olsun. Şimdi Burada ek listesine geliyorum. Diskten ekle diyorum. Daha önceden çalışmış olduğum şey burada uzantısına dikkat ediyorum. UDF değil XLS idi. Yani Excel dosyasına tamam diyorum. Buraya geldi kapat diyorum. Burası da bitti. Geldik sıra dağıtım listesini hazırla kısmına. Buraya geldiğimiz zaman biz üst makama göndereceğimiz için DYS içi evrak gönderimi diyoruz. DYS dışı evrak gönderimi de diyelim ki belediye ya da başka bir birime, muhtarla oraya gönderecekseniz DYS dışını seçiyorsunuz. DYS dışında fiziksel evrak oluyor. DYS için seçiyorum. Seçiniz diyorum. Burada şimdi ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne göndereceksek bu. Ama ilçede diğer kurumlar, yani diğer eşdeğer kurumlar varsa, okullar varsa bunu seçiyoruz. Biz ilçe Milli Eğitim'e göndereceğimiz şekilde ayarlıyoruz. Sorgula diyoruz. Buraya geliyor. Şurada küçük bir artı var. Ya da küçük artıya tıklıyoruz. Burada hangi birime göndereceksek o birimi seçiyoruz. Diyelim ki ben stratejiye göndereceğim. Bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu aşağıya attı. Tamam diyorum. Buraya da tamam diyorum. Burası da bitti. Şimdi bu yazıyı yazdık, hazırladık. Bunu kim onaylayacak? Okul müdürü. Buraya geliyorum. Okul müdürünü seçiyorum. Kapat diyorum. Hepsi bu. Bu kısım bitti. Evrakı kaydet diyorum. Kaydetmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Şimdi burayı evrakı kaydettikten sonra evrak onaya sun diyoruz. Onaya sun dedikten sonra bu evrak bizim okul müdürü ana ekranına düşüyor. Oradan seçiyoruz. Oradan gönder diyoruz ve evrakımız bir üst makama gitmiş oluyor. Videoyu takip ederken takıldığınız yerde videoyu durdurup işlemi tamamlayıp devam ettiğiniz zaman başarıya rahatlıkla ulaşılacaktır.